Geldiniz, şerefler verdiniz. Çok muhterem mahalle sakinlerimiz, açılışını yapacağımız emekliler evimizin mahallemize ve emekli büyüklerimize hayırlı uğurlu olsun. Allah bütün emeklilerimize sağlıklı ve huzurlu bir şekilde bu hizmetten faydalanmayı nasip eyler inşallah. Şu an açılışını yapacak, yapılacak olan emekliler evimizin yapımında emeği geçen önce Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Perşembe günleri bugün kurulan pazara gelen vatandaşlarımıza ve pazarcı esnafımıza hizmet veren umumi tuvaletimiz de yenilenerek daha modern ve temiz bir şekilde hizmete açılmaktadır. Bunun yanında erkek ve bayan mescidimiz de hizmete sunulacaktır. Akıllı ve su saatleri için kontür yükleme ve parasını yatırabilmesi için kontür cihazımız hizmet vermeye başlamıştır. Ayrıca Beş Minareli mahallemizin bazı bölgelerinde yapılan kavşak projeleri ve ışıklandırmalar mahallemize ayrı bir güzellik katmakta ve araç trafiğinin daha emniyetli bir şekilde akışını sağlamaktadır. Bu refüjleri için belediye başkanımıza ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çok güzel, öğrencilerimiz rahat geçebiliyor şu an. O yüzden çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Çok değerli, saygıdeğer mahalle sakinlerimiz. Muhtarlık görevinde bulunduğum on yıl boyunca Sayın Belediye Başkanımızla çok uyumlu çalışmalarımız olmuş ve mahallemizle ilgili ne isteğimiz olmuş ise başkanımız geri çevirmemiştir. İmkanlar dahilinde yerine getirmeye çalışmıştır. Önümüzdeki dönemde de mahallemize daha güzel hizmetlerine devam edeceğine inancımız tamdır. Sözlerime son verirken Sayın Belediye Başkanımıza mahallemize yapmış olduğu hizmetler için tekrar şahsım ve mahallem adına çok teşekkür eder. Hizmetlerinin devamını etmesini dileyerek hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz.
Sayın Muhtarımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, sizlere hitap etmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Rafet Vergili'yi kürsüye davetle arz ediyorum.
Değerli dostlarım, değerli hanım, hanımlarımız, hepinizi saygıyla selamlarım. Şimdi beş bin evlerde on beşin üstünde park yaptık. Üç tane sosyal yaşam merkezi yaptık. Hemen spor vadisini yaptık. Bilim merkezini yaptık. Bilim İnovasyon Merkezi'ni yaptık. Beş bin evleri Safranbolu'ya birbirine bağladık. Safranbolu'ya bağladık birbirine. Ve temel problemlerimizin hemen hemen hepsini hallettik. Şimdi de çok güzel bir bulvar daha açıyoruz. Yani en üst noktamızdan, Şahin Tepesi'nden inşallah çarşı merkezine on dakikada ulaşabilecekler. Şimdi dostlarım, tabii herkes kendine göre bir şeyler konuşuyor, anlatıyor. Seçim zamanı geldi. Üst üste projeler yapıyorlar. Üst üste yalanları ortaya koyuyorlar. Yaptıkça, biz yaptıkça efendim önce efendim bunu o için yaptı diyorlar. Arkasından kendileri de yapmaya yelteleniyorlar derken biz seçim sefahatında devam ediyoruz. Değerli dostlarım, ben on beş yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Bana vermiş olduğunuz vekaleti en iyi şekilde kullandım. Yalnızca Karabük Belediyesi'nin parasını size hizmet olarak geriye çevirdim. Ve hiç kimseyi birbirinden ayırmadım. Ne sen Cumhuriyet Halk Partilisin, ne AK Partilisin, ne Saadet Partilisin, ne Demokrat, ne Büyük Birlik Partili diye hiç kimseyi birbirinden ayırmadım. Herkese eşit mesafede hizmet ettim. Herkese elimden geldiği kadar hizmet etmeye çalıştım. Şimdi ben göreve geldiğim zaman iki bin dokuzda her şeyi kolay sanıyorlar. Şimdiki işte şu anda çok zengin bir belediye olduk. Bu belediyenin mal varlıklarını şimdi paylaşma hesabındalar. iki bin dokuzdaki gibi. Nasıl mı dersiniz? Bakın bunlar sizin paranız. Geldim, elektrikler kesildi. Geldim, hacizler vardı. İşçi ikramiyesini alamıyor. İşçi maaşını alamayacak durumdaydı. Hesaplara bir baktık. yedi tane hizmet alım müteahhiti yüzde yetmiş karla çalışıyor. Belediyenin bir kuruş parası yok. Ne zaman hizmet müteahhitlerinin mukavelelerini baştan yaptım, yapamazsın dediler. Kanuna aykırı ihaleyle yapılmış iş bu dediler. Böyle bir şey yok dedim. Kanuna hesap ben vereceğim. Baştan yaptım mukaveleleri. O gün Karabük Belediyesi'nin kasasına iki buçuk milyon lira para girdi. Yani bugünkü parayla altmış milyon lira para girdi. Ve hizmetlerimize devam ettik. Bir daha Türkiye'de hiç kimsenin yapamayacağı hizmetleri yaptık. Ne diyorlardı balık pazarındaki alt geçit, alt geçit için? Bunu kimse yapamaz. E yaptık işte. yüzüncü Yıl Mahallesi'nde de yaptık. Kütüphaneyi yaptık, meydanı yaptık. Şimdi meydanı millet bahçesi yaptırıyoruz bakanlığa. Bunun parasını da biz verdik.
Onlar ne kadar iddia ederse etsin yani. Kendi projeleriymiş gibi. Kendi projen olsa yeni bir şey başlar. Başlamış bitiyor işte. Sen bunu nasıl sahipleniyorsun? Sahiplen kardeşim. Sahiplen ama senin bu düşüncene zaten Karabük vekalet vermez yani sana. Yani sen öyle apuk supuk düşüncelerine vermez. Şimdi yeni projelerimiz var. Yeni projelerimiz kimlere göre? Gençlere göre, çocuklara göre, yaşlılara göre projelerimiz var. Kısaca bahsedeyim size. Çocuklarımızla ilgili eğitim öncesi okul yani kreş projemiz var. Beş tane yerde, bir tanesi de beş bin evlerde. Şu anda eğitim öncesi okullar artık çok önemli oldu. Bakın çok önemli oldu. Bu çağda çocukların yetişmesiyle ilgili. Eğer bir aile çocuğunu özel bir kreşe versin, ayda on bin lirayla on beş bin lira arası para vermesi gerekiyor. Şu anda bizim sosyal yaşam merkezlerimizde beş yüz tane çocuğumuz bundan faydalanıyor. Dedi ki Karabük'te ne kadar orta gelirli aile varsa çocukları bundan faydalansın. İnşallah beş tane eğitim öncesi okulda hizmete sunacağız. Ve gene çok özel çocuklarla ilgili mola evleri. Bu da tamamen genç veya çocuk ailesine bağımlı, ailesinin bakımına muhtaç, ailesinin bir dakika dahi özel vakti olmayan kişilerin bir iki saatte olsa rahatlamasıyla ilgili mola evleri yapacağız. O çocuklarını bırakacaklar. iki üç saat sonra neyse işleri bitecek, alacaklar onu. Diğer bir olay çocuklarımızın, çocuklarımızın eğitimliğiyle ilgili. Şu anda Karabük eğitimde çok başarılı bakın. Her sene otuz beş kırk tane çocuk yalnız tıp fakültesine gidiyor. Yani on sene sonra Türkiye'nin her yerindeki hastanede Karabüklü doktoru bulabileceksiniz. Bu durumda Karabük. Dedik ki bunlarla ilgili de ders çalışma istasyonları yapalım. Bu da şu, çok sakin, bizim kitap kafe gibi çok sakin yerde çocukların ders çalışma imkanlarını sağlayacağız. Çaylarını içebilecekler, kahvelerini içebilecekler, öğlen vakti çorba, sandviçini alabilecekler ve bunlara da bu imkanı sağlayalım dedik. Sonra diğer bir proje emeklilerimizle ilgili. Emeklilerimizle ilgili iki tane projeyi hayata soktuk, hepsi deli oldu. Hepsi deli oldu. Ulaşım bedava dedik. Hayır yapamazsın, sen de kimin parasını dağıtıyorsun. Su bedava dedik. Sen bunu yapamazsın, yasaya aykırı derken dün hepsi o vaatte bulunuyor bakın. Şu anda hepsi o vaatte bulunuyor. Biz şunu söyledik, dedik ki Türkiye sesimizi duyuyor. Yarın gene Genel Başkan Yardımcımıza ileteceğiz bunu. Asgari ücret seviyesine çıkana kadar emeklinin maaşı, bizim otobüsümüz bedava, suyumuz bedava.
Gene emeklilerimize, emeklilerimize yaşlı bakım evlerinden faydalandıracağız. Bu da şu, emeklimiz işte yaşlı bakım evine gittiği zaman doktora muayene olabilecek, tansiyonuna bakabilecek, şekerine baktırabilecek, efendime söyleyeyim, yarası varsa pansuman ettirebilecek. Bunlarla ilgili de, yaşlarımızla ilgili de çok güzel bir bakım merkezi kuruyoruz inşallah. Şu anda bizim yatağa bağımlı hastalarla ilgili zaten bir ünitemiz var, çalışıyor. Ünitenin merkezi gene Beşlievler'de zaten. Belki biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Bize haber verildiği zaman biz evine gidiyoruz. Bayan, işte erkek ayrı ayrı, berberleri var, kuaförleri var, işte hemşireleri var. Her türlü banyolarını yaptırıyor, temizliklerini yapıyorlar. Ve biz ne zaman çağrılırsak oraya gidip bu hizmeti veriyoruz. Beş yıldan bu tarafa bundan çok verim aldık yani. Bunu yaşlı bakım merkeziyle de daha da geniş kapsam almış oluyoruz. Diğer bir proje, en çok benim hoşuma giden projelerden birisi, Balık Pazarı mevkiinde yedi bin beş yüz metrekare alanda çok güzel bir park yapıyoruz. İçerisinde de millet lokantası, üç kap yemek elli liradan yiyeceğiz. Ve son projemiz mega proje, bin tane konut. Bugüne kadar ev sahibi olma arzusu içerisinde olmuş, ev sahibi olamamış arkadaşlarımızla ilgili İnşallah çok yakında seçimlerden sonra bin tane konuta başlayacağız. Onları da ev sahibi yapacağız. Bu da büyük bir projemiz. Şimdi bunlarla ilgili iddia ediyorlar. Sen bunu yapamazsın, edemezsin, gidemezsin. Kendileri her şeyi devlete yaptırıyorlar. Devleti hiçbir şey yapmasın. Bakan üstüne bakan geliyor. Korkuları şu. Zaten seçim kazanamayacaklar. Benim hemşerim bakan da geliyor yarın. Bakanlara da yalan söyletmeye çalışıyorlar. Ya kardeşim, Ulaştırma Bakanı gelmişsin, demir yollarının protokolü belediyenin. Senin söyleyecek bir şeyin yok ki. Söyleyemeden gitti. Zorluyorlar. Bakana yalan söyle diye. Şimdi benim hemşerimi de yalana zorlayacaklar. Çayı işte efendime söyleyeyim. Efendim burada su toplayacağız, kayıp yüzdüreceğiz diye. E bana yazı vermişsin. Demişsin ki kardeşim burada yani yüksek sel taşkını olduğu için böyle bir şeye izin veremeyiz demişsin. Ver izini, ver izini üç ayda yapayım. Dört ay değil. Şimdi onlar ne yapar biliyor musunuz bu işte? Yemin ediyorum milyonlarca lira para yer. Ben de hepsini, hepsini bugünkü parayla size şöyle söyleyeyim, altı yüz bin dolara yapabilecek durumdayım. Anlaşmalarımızı yaptık. Onlar da bunu altı milyon dolara yapmaz. Şimdi hesapları farklı ama izini nasıl verecek ben onu merak ediyorum. Böyle izin falan da veremez. Değerli dostlar, Ben yalnızca vefa borcumu ödemek için Karabük'e belediye başkanı oldum. Şükürler olsun ki siz de bana bu fırsatı verdiniz. Elimden geldiği kadar yalnızca size hizmet ettim. Hiçbir parti ayrımı yapmadım. Bana da her partili oy verdi. AK Partili, Cumhuriyet Halk Partili, Demokrat, Büyük Birlik Partili, Saadet Partili, herkesin oyuyla belediye başkanı oldum. Ben şuna inanıyorum. Bana beş yıl daha bu vekaleti vereceksiniz. Ben de Karabük'e vefa borcumu ödemeye devam edeceğim. Sizin bütün haklarınızı, hukuklarınızı korumaya devam edeceğim. İnşallah otuz bir Mart'ta da biz sizlerin sayesinde belediye başkanı olarak görevimize devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ve şu anda emekli evimiz de hayırlı olsun. İnşallah burada bir nebze otururlar, nefes alırlar, çaylarını içerler, kahvelerini içerler, gazetelerini okurlar. Diğer mahallelerde buradaki verimimize göre inşallah bunları da geliştiririz. Aynen sosyal yaşam merkezleri gibi hayırlı uğurlu olsun diyeyim efendim.
Sayın Belediye Başkanımıza hem konuşmaları için hem bugüne kadar Karabük'ümüze yaptığı hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, kurdelemizi kesmeden önce duamızı yapmak üzere Çamlık Camii İmam Hatibi Bekir Tekcan hocamı mikrofona davet ediyorum. Hocam buyurun.
Hayırlı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme iftah bil hayr. Allahümme iftah bil hayr. Allahümme iftah bil hayr. Vahsun bil hayr. Vahsun bil hayr. Vahsun bil hayr. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbi cealni muqimas salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbel alemin. Sen ki kapıları açansın. Bizlere hayırlı kapıları açmayı nasip eyle ya Rabbi. Yapılan bu hizmeti en güzel şekilde idare edip idame ettirebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Bu evimizin mahallemize, şehrimize, bütün halkımıza hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Rabbim sen kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, önden gidenlerin, önden gidenlerimizin kabirlerinin, amel defterlerinin hayır olması için, burada bulunan kardeşlerimizin amel defterlerinin hayır olması için, burada bulunan kardeşlerimizin çalışmalarının meşgul, amellerinin makbul, ticaretlerinin lentebur olması için, bu meclisi mübarekenin cümlemiz hakkında beisi rahmet, sebebi mağfiret ve duhulü cennet olması için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Hocam ağzınıza sağlık. Kıymetli misafirlerimiz, Sayın İl Başkanım, Emekliler Cemiyeti Başkanımız, Emekliler Derneği Başkanımız, değerli muhtarlarımız, Sayın Başkan Yardımcım, kurdelemizi kesmek üzere emekli evimizin girişine rica ediyorum. Başkanım buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.